Evet, şöyle bakın. Yunus Bey hep ahşap kaşık, kaşık kullanıyor. Şöyle iki kaşık koydum. İçinde su da var bunun.
Yok, o su, o su değil.
Su değil mi? Tamam. Şöyle döktüm. Tamam.
Sütümüzü ilave edeceğiz.
Sütümüz tamam. Yine bir bardak sütümüz var.
Bitter, bitter çikolatadan koyabiliriz.
Başka...
Bitter olacak.
Aa, çikolata da koyuyoruz.
Ee, yüzde seksen kakao oranına sahip bitter çikolata koyduk.
Süper. Tamam.
Ben buz getiriyorum hemen.
Evet, yine bakın çok güzel, çok harika bir kahve tarifi veriyoruz. Ee, bu sefer çok ilginç olacak. İçerisine e, fıstık ezmesi koyduk. Fıstık ezmeli bir kahve. İçinde bitter çikolata da var, lezzetlendirecek. Ve buzumuzu ilave ediyoruz. Ne kadar kahve koyacağız?
beş altı adet. Bir kaşık Türk kahvesi.
Hangisinden koyayım? Türk kahvesi mi?
Evet.
Bakın bir kaşık Türk kahvesi ilave ediyoruz. Bu az mı?
Bir kaşık daha koyalım.
Tamam, iki kaşık koyalım o zaman. Kaşığımız küçük çünkü.
Bir tane daha koyabiliriz bence.
Evet, bayağı bir küçük kaşığımız.
Evet.
Hatta bir tane daha koyayım. Kahveyi de bitirdik bu arada. Hepsini koydum. Evet, şu nasıl bir lezzet olacak çok merak ediyorum. Bakın bu sıcak günlerde buzlu buzlu, hmm, harika gider. Çok güzel oldu. Ee, içerisinde fıstık ezmesi var. Fıstık ezmeli kahvenin tadına hayatımda ilk kez şu anda burada bakıyorum.
Mesela bir kahve daha var. Ee,
Hmm, mükemmel kokuyor.